Efendim, bu fena fil ihvanla alakalı bir sualim olacaktı da. Şimdi, Üstad Hazretleri, Üstad yani malum, herkesce malum nasıl birisi olduğu. Yani onun haliyle yanındaki talebeler, onun haliyle, onun hisleriyle, zevkleriyle, fikriyle, yani nasıl bir bağlantı, nasıl bir hal olacak ki hallensin, fikriyle fikirlensin, hisleriyle hislensin. Yani o çok yüksek derecedeki bir insan. Yani şu andaki halihazırdaki mürşid için de aynı şekilde geçerli. O zamanki hani şey yapabilmek için söylüyorum.
Eğer Peygamber aleyhissalatu vesselam peygamberlik yüksek makamından insanlara hitap etseydi, onun dediğini kaç kişi anlardı, kaç kişi ona maksadını anlatabilirdi. Öyle değil mi? Ama o öyle değildi. Bizim aramızdan birisi gibi. Onun için imam oldu zaten. İmamlık ondan oluyor. Ya senin benim gibi harbe girdi, dişi kırıldı, aç oldu, susuz oldu, soğuktan üşüdü. Öyle mi? O sıkıntılar çekti. Başını, mübarek başını yardılar. O geldi Cibril Emin, dedi emret şu iki dağı birbirine kavuşturayım. Ben rahmet için geldim dedi. Bunları bitirmek için değil ki. Bunların aklı ermiyor. Bunların nesli imana, İslam'a hizmet edecekler. Yani Bediüzzaman da kendi mazhar olduğu, biz bilemiyoruz onu. Mazhar olduğu yüksek bir mertebesi varsa o mertebeyle konuşmadı. Mürşitlerin hiçbiri öyle yapmaz. Bizim gibi bir avam gibi konuştu. Bizim gibi. İşte ben şu kadar pirinç yiyorum, bu kadar buğday yiyorum, şu kadar ekmek bana kafi geliyor. İşte tavuğum kışın ortasında yumurtladı, beni yumurtasız bırakmadı. 4 tane kedim var. Onlarla şöyle ediyorum, böyle ediyorum. Öyle yazmıyor. Ha. Bizim gibi. Bu İmam Rabbani Hazretleri radıyallahu anh sünnet seniyenin 7. kademesini izah ederken irşada vazifeli zevat-ı kiram insanların arasına döndüğü zaman aynen o insanlardan biri gibi dönüyor. Yani suni değil. Allah ondaki bütün o kemalatı, füyüzatı, mertebeleri, makamları alıyor. Avam bir insan gibi insanların arasına bırakıyor. Ondan sonra o feryat etmeye başlıyor. Ben bu günahlarla ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl edeceğim? Hakiki yapıyor onu. Suni yapsa tesir etmez o.
Hakikaten iman derdine düşüyor, İslam derdine düşüyor, kabir azabının derdine düşüyor, ilahir. Yani üstadın etrafındaki zatlar kendilerinden bir adam gibi biriyle muhataplardı. Onu söylemek istiyorum. Onun yüksek makamından biriyle muhatap değillerdi. Öyle olsa olmaz zaten. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dediler zaten, sen de bizden bizim gibi birisisin dediler yani. Senin ne üstünlüğün var bizden? Öyle dediler zaten. Müşrikler de öyle dedi. Ama o insanlara imam olmak için, hakiki imam olmak için onlarla beraber açlık çekti, susuzluk çekti, hastalık gördü, darp oldu, dişi kırıldı, başını yardılar, ilahir. Onlardan biri gibi oldu yani. Buyur.